Soğan hasatı.
Soğan hasatı değil, bir tane çıkaracağım. Çünkü ıslandı. Biraz daha kurumasını istiyorum. Heyecan yaptım. Evet. Hoppa. Bakar mısınız?
O bayağı biz.
Hey maşallah. Çok güzel. Bu akşam bununla bir salata yapayım.
Tamam.
<laughs> Vallahi.
Sarımsak, soğan.
Evet. Şu sapını keseyim. Normalde saklayacak olsaydım. Vallahi soğan hasadı. Neyse, soğanları asıl hasat ettiğimde göreceksiniz.
Evet. Aynen.
Maşallah. Bir maşallah. Alırız. <laughs> Heh.
Mis gibi soğan kokuyor.
Evet.
Ha?
Soğan.
Vallahi.
Çok güzel vallahi. Şöyle sapını kesivereyim. Çünkü hemen yiyeceğiz ya.
Hı hı. Oha. Girmiyor mu?
İşte onu diyorum ya. Çok sert toprak.
Yok, bunun olmaz. Bunun olmaz. Çapa.
Şimdi soğan hasatına başlıyoruz. Başladığımız kısımda kırmızı soğanlar var ki onların zaten çok büyük olmasını beklemiyorduk. Kelle soğan olmayacağını zaten söylemişlerdi. Deneme amaçlı. O yarıda orada kırmızı soğanlar ama buradakiler, şurada yer alanlar kelle soğan. Bakalım ne çıkacak.
Ama ben böyle yapamam.
Ne yapamazsan?
Ben eşelerim, sen toplaman lazım.
Zaten öyle yapacağız hayatım.
Suyu açmamız lazım. Bu arada vakit kaybı yapıyor.
Ha, iyi hadi. Ben mi açayım?
Sulasak daha mı kolay olur?
Ama ıslanır o zaman da.
Yok. Bak ben buraya atıyorum. Sen kaç.
Aha, tamam ben topladım.
Hı hı. Çok güzel.
Şu hizadan diyorum ben, şu hiza.
Hangisi?
Bu hiza. Bak karık belli zaten.
Tamam şurada.
Ha? Evet.
Bunda.
Tamam, oynat orayı, tamam. Gerçekten kupkuru. Hani topladıktan sonra toprağı serin, biraz kurusun falan deniyor. Hayır. Tam kuru soğan. Neyse kendi tohumumuzu inşallah, hani o kelle soğanı olanın tohumunu bırakmıştım. Var ya, toprağı oynatmadığın zaman mümkün değil. Çekemiyorsun da. Bakın. Bak daha var burada.
Şimdi
Şimdi.
buraya.
Evet.
Bu da küçükmüş.
Ha. Olsun, küçük müçüktür. İlaçsız. Kendi bahçenin soğanı. Al, ben bunu çıkarayım.
Kerata nasıl kök salmış ya. Şurada var ama. Bak taşın. Dur dur.
Maşallah vallahi taşın üstünde bile olmuş.
Şuna yükleniver.
Tamam. Bir dakika, elini çek. Taş.
Dur tamam alacağım bir dakika. Aldım. Sen bana oraya bırak ya. Tamam. Hani hala büyük çıkmadı be. Kocaman kocaman.
Demek ki çok da büyük yok demek ki.
Demek ki ne?
Ben anlamıyorum. Bunu nasıl dikmişiz biz ya?
Neden?
Bayağı taş bu.
Vallahi taşın üstünde yaptık biz bu soğanları. İşte böyle iki sepet soğan çıktı.
Ah.
Şöyle bunu da içine koyayım. Şu kadar alandan işte elde ettiğimiz kuru soğan bunlar. Değer mi? Tabii ki hani bu kadar emeğe değmez denebilir ama kendi emeğinin ürününü topraktan aldığın zaman sanki yemek bununla daha lezzetli oluyor gibi geliyor.
Ama edindiğimiz tecrübeye değer mi? Değer.
Heh, değil mi? Doğru.
Tecrübeye değer. Bir dahakine toprak yumuşakken toplarız. Ya da bu toprak değil, yükseltilmiş yatakta yaparız.
Toprağı. Heh, o zaman
O zaman daha iri soğan, daha güzel hasat.
tohumluklar kurumaya devam ediyor. İki tane tohumluk bıraktık. Bakalım.
Böğürtlen yiyelim hadi hayatım.
Hani bakayım. Oo, evet, çok güzel olmuş böğürtlenler. Tam yemelik. Maşallah vallahi daha dikildiği yıl böyle verirse inşallah sonraki yıllarda reçelini falan bile
Evet. Yapabiliriz.
inşallah. Bakalım. Bakalım. Bamyalara baktın mı? Heh, patatesler. Hala yeşil. Hiç çiçek açmadı. Patateslerden verim bekliyor musun?
Ben mi?
Hı hı.
Yok.
Ben pek ummuyorum.
Beklemiyorum çok.
Evet. Hay kuzum, üstünde baksana domatesi de varmış. Bak bak bak.
Ha, evet.
Bak.
Şunda da var bak.
Bak.
Bir sürü.
Ay. Ay onda da evet.
Bak, kendi yetişti değil mi?
Oy, kendi gelenler bunlar. Annem dedi ki bu ceviz değil.
Değil mi?
Değil, kayısı gibi bir şey dedi bu. Ki doğru bak.
Hayır olabilir.
Neyse, hangisiyse artık. Aa, bamya toplayalım bugün.
He?
Bamyaları toplayalım.
Allah Allah, bu ne kadar? Bak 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 bak. Bak. Bak zıpıra. Bir de kamuflaj yapmış. Görüyor musun?
Gölge yapmış kendine bak. Oo, bayağı buradan domates çıkmış ne ya.
Çekirgeyi görüyor musun? Nasıl kamuflajda? Şu anda sanki ben onu görmüyorum.
Çekirge mi?
He, ah gitti. Bak.
Gördüm, gördüm.
Maşallah bunda hepsinde minik minik domatesler var ya. Bunlar çeri domates herhalde.
Bilmiyorum ki.
Çiçek de bu. Karıncaya bak, koca şeyi sen nasıl taşıyorsun ya?
Çekiyor mu öbür tarafa?
Tamam, geliyorum ben artık. Hadi.